Evet, bir diğer sorum ittifaklar meselesi. Size üçüncü bir ittifak söz konusu olur mu? Hem bunu sormak istiyorum hem de geçtiğimiz günlerde Meral Akşener'i ziyaret etmiştiniz İYİ Parti Genel Merkezi'nde. Bu Meral Akşener'in bir açıklaması oldu, Sayın Meral Akşener'in. Dedi ki Cumhur İttifakı etle tırnak gibi, biz seçim projesi üzerine birleşmiş bir ittifakız demişti. Bu değerlendirmeyi nasıl buluyorsunuz? Bir de üçüncü bir ittifak sizce söz konusu olur mu?
Onunla ilgili tabii şunu ifade etmiştik. Bir defa iktidar kanadı Cumhur İttifakı uzun zamandır bütün seçimlerde diyor ki efendim karşı tarafta iki tane unsur var. Asıl temel unsurlar. Bir tanesi CHP. CHP'nin zihniyetini daha önce iş başında olduğunda yaptıklarını millet biliyor. Dolayısıyla CHP'den bir hayır gelmez. Peki diğerine o da HDP. İşte şimdi kapatma davası açıldı. HDP'yi de terörle özdeşleştiriyor. Ve diyor ki bu ittifakın içinde, yani bizim Cumhur'un dışındaki bu HDP'nin, CHP'nin olduğu yapının, ittifakın içinde kim gelirse gelsin hayır gelmez, bir işe yaramaz, yanlış yapmıştır. Teröristlerle, CHP zihniyetiyle ortak olmuştur diyor. Ve bu da tabii toplumda karşılık da buldu, etkili de oldu. Ve böyle olunca da muhalefet tabii başarılı olamadı. En son bir 2019 yerel seçimlerinde tabii bir miktar tablo değişti. Ancak bu noktada eğer muhalefet diyorsa ki yani ekonomik olarak dış politikada, sosyal alanda, eğitim alanında, gençlere yapılması gereken hizmetler alanında, her ne alanda olursa olsun biz Türkiye'yi iyi görmüyoruz, bu iktidarın değişmesi lazım, zaten bunu da söylüyorlar. Öyleyse bu sefer CHP'siz ve HDP'siz bir ittifak alternatifi ortaya koymaları halinde muhalif partilerin iktidarın elindeki bu çok güçlü argüman elinden alınmış olur. Çünkü hakikaten yani bu tarafta CHP'nin, HDP'nin olduğu bir yerde yer almanız halinde hani tabiri caizse zemzemle yıkanmış olsanız bile en güzel şeyleri söyleseniz de faydası olmuyor. Hatta iktidar kanadı da diyor ki evet benim de eksiğim var, hatam var, ekonomi şöyle bu böyle ama baksana kardeşim bunu söyleyenler CHP'nin, HDP'nin yanına girmiş. Onlarla bir olmuşlar. Böyle olunca da bunların söylemi etkili oluyor. Böyle bir alternatif olabilir. Demokrasilerde çareler tükenmez sözünde olduğu gibi. Ama bu yönde bir hazırlık yapıldı, bir çalışma yapıldı, bir adım atıldı diye tabii söylemedik bunu. Partiler arası görüşmeler oluyor. Bundan sonra da olacak. O zaten Türk siyasetinin bir gereği, bütün dünyada siyasetin bir gereği, diyalog oluyor.
Evet.
Seçime daha yakın zamanda daha netleşmesi tabii beklenir bunların. Bir de Türkiye gibi 24 saatin bile çok uzun olduğu bir ülkede Seçim döneminde yeni partiler kurulacak, birçok yeni parti kuruldu.
Evet.
Değişik alternatifler, kombinasyonlar ortaya çıkacak. Ona göre tabii oturulup konuşulması lazım. Ama hep söylediğimiz gibi asıl mesele bizim arkadaşlarımızın veya birkaç başka partideki insanın bir ittifaka girip de meclise girmesi, milletvekili olması değil elbette ki. Asıl mesele milletin derdine derman olacak bir çözüme ortaya koyabilmek, bir iktidarın oluşmasını sağlayabilmek. O çizgi üzerinden, o öncelikler üzerinden tabii ki bir ittifak, bir görüşme yapılabilir.
Eyvallah başkanım. Türkiye'de büyük bir muhalefet boşluğu olduğunu düşünüyor musunuz? Öncelikle ben kendi şahsi bir fikrimi belirtmek istiyorum. Siyasette kullandığınız üslubu ben açıkçası bir genç olarak beğenen birisiyim. Eleştiri yaparken de gayet şık bir eleştiri, asil bir eleştiri tarzınız var. Onu açıkça söylemek istiyorum.
Estağfurullah, sağ olun.
Yani muhalefetin de bir düsturu ve siyasete açıkçası bir erdem kazandırdığını düşünüyorum bu üslubun. Bir genç olarak bunu söyleyip teşekkür etmek istiyorum. Büyük bir muhalefet boşluğu olduğunu düşünüyor musunuz siyasette şu anda?
Elbette biz bazen takılıyoruz arkadaşlarımla sohbet sırasında, diyoruz ki şimdi 50 yaşında bir Necmettin Erbakan Hoca olsaydı acaba neler yapardı? İktidarı da çok sarsardı. Yani 70'lerin 80'lerin internet olmayan, televizyon olmayan, sonrasında da sadece TRT'nin olduğu bir ortamında ve devlet desteği, maddi destek, maddi güç olmadan hakikaten ne kadar sarsmış iktidarı muhalefetteyken, bir de 91'den sonra meclise girdiğinde de her meclis konuşması, her bütçe konuşması, her basın toplantısı hakikaten ses getirmiş. Tabii öyle bir muhalefet şu anda gözükmüyor mecliste.
Hı hı.
Meclis dışında da tabii bizlerin de yeteri kadar sesini duyurma imkanı maalesef olmuyor. Bu noktada tabii bizim eski döneme göre avantajımız internet olması, sosyal medyanın olması. Bu aslında büyük bir nimet.
Hı.
Yani o Refah Partisi'nin ilk yıllarında VHS videolar, VHS kasetler sırtlarında köylere, kasabalara taşıyorlardı.
Evet.
Bel fıtığı oldular. İşte Erbakan Hoca'nın konuşmalarını orada köylülere dinletelim diye. Tabii YouTube yok, internet yok, dijital dünya yok.
Biz de büyüklerimize dinliyoruz o günlerdeki o şey. Evet.
Dinliyorsunuz, evet, sizin için biraz daha eski.
Evet.
Dolayısıyla şimdi tabii çok imkanlar var. Bunları daha da etkili bir şekilde kullanmak lazım. Özellikle de tabii genç seçmenin internette daha çok zaman geçirdiği bir gerçek.
Evet. O soruya da ayrıca geleceğim.
Artık kağıt, gazete çok nostaljik oldu.
Çok önemli. Evet.
Romantik bir şey oldu.
Evet.
Sadece eskilerin, 50 yaş, 60 yaş üstündekilerin aldığı bir hale geldi. Televizyonlar, ana haber bültenleri de çok izlenmeleri düştü.
Evet.
Hele genç seçmene hitap etmek isteyenlerin tabii internette daha etkili olması lazım, sosyal medyada.
Evet.
Tabii muhalefet boşluğunun yanında muhalefetin çözüm üretmemesi, çare üretmemesi problemi de çok var. Yani mesela CHP eleştiriyor ama biz olduğumuz zaman şunu yapacağız, doğrusu budur deme noktasında eksik kalıyor.
Yani hatta çok da rencide edici şekilde de eleştiriler, sert bir dille. Evet, eleştirmek çok güzel ama çare, yani teşhis yapmakla iş bitmiyor, tedavinin ortaya konması lazım. Bir de çareyi koymaya kalksa bile geçmişinden dolayı insanlarda inandırıcı olmuyor.
Evet.
Diyorlar ki sizin hem iktidarda olduğunuz hem iktidar ortağı olduğunuz dönemde de özellikle ekonomide, dış politikada da öyle. Bu eleştirdiğiniz hususlarda aslında siz de aynı şeyi yaptınız. Veya buna bir çözüm üretemediniz. Diğer yeni kurulan bazı partiler, AK Parti'den ayrılanlar, onların da çok dezavantajı var bu konuda. Çünkü eleştirdikleri konuların %80'lik 90'lık kısmında kendileri de işin içinde.
Evet.
Hem de AK Parti'nin en üst karar organında ve hükümetin, kabinenin de en etkili, en icracı bakanlıklarında görev yapmış insanlar 10 sene, 12 sene eleştirilen, yanlış gitti dediğiniz şeylerin %80'inde 90'ında siz de işin içindeydiniz. Dolayısıyla muhalefetin Türkiye'de büyük dezavantajı var o konuda. Biz Yeniden Refah Partisi olarak milli görüş geçmişimizi örnek gösteriyoruz, referans gösteriyoruz. Çünkü Cenab-ı Allah'a şükürler olsun milli görüş geçmişinde cevabı verilemeyecek bir soru yok. Tertemiz, muazzam bir manevi miras. 54. hükümette efsane hizmetler. Daha önceki Milli Selamet Partisi'nin iktidar ortağı olduğu dönemde efsane hizmetler. Bizim diyoruz referansımız bu, geçmişimiz bu. Biz bu referansla geliyoruz. Dolayısıyla biz çözebiliriz diyoruz. Diğerlerinde dediğim gibi böyle bir avantaj yok.